Aslanım, Ferhat Bey geldi.
Hoş geldin oğlum.
Vallahi hop oturup hop kalktık Ferhat.
Daha 2 gün oldu. Çabuk özlemişsiniz.
Özledik tabii.
Sen bizi özlememişsindir kesin. Ha, belki Aslı'yı.
Ya Aslı yengem de ne uğraştı ha. Canını koydu ortaya ya. Vallahi güzel bir teşekkürü hak ediyor teyzemin oğlu. Bence yengemi al, güzel bir tatile çıkın siz.
Ben bir şey yapmadım.
Dayı, konuşalım.
Tabii. Bana bir özür borcun var demiştim.
Bırak şimdi özrü kusuru. En iyi avukatları tutmamız lazım.
Oğlum her şey ortada, senin mahkemen formalite olacak.
Benim için değil, Yiğit için.
Yiğit mi?
Kimse bilmiyor bak dayı. Öyle de kalsın. Ebru'yu vurduğu için gözaltına almışlar kardeşime. İş büyüyebilir anlayacaksın.
Bizi içeri tıkmak isteyen birini kurtarmamı mı istiyorsun?
İstemiyorum. Yap diyorum. Yeterince açık değil mi? Ebru meselesini de bir hale konuşacağız zaten. Orada midem bulandıran şeyler var benim.
Ne gibi?
Dedim ya bir ara konuşuruz diye, vaktimiz bol. Avukat işini çöz. Hazırlan, çıkıyoruz.
Ferhat, Ebru.
Ben sana o kıza güvenme dedim değil mi?
Nereye gidiyoruz?
Arabadayım, acele et. Dilsiz. Canımı sıkan şeyler var. Her zamankinden daha fazla gözünü dört aç. Burada pis şeyler dönüyor.
Tamam abi, merak etme.
Bin.
Dilsiz. Nereye gitti Ferhat?
Ne yapmaya çalışıyorsun Ferhat?
Yine derin bir sessizlik, tam ihtiyacım olan şey. Kasma kendini. Ben anladım anlayacağım.
Ne anladın doktor, ne anladın ha?
Bir anlıktı değil mi her şey? Şimdi bu susmaların, uzak durmaların, eskisinden de beter yok saymaların hepsi bir şey demek aslında. Bir anlık gafletti. Bundan anlam çıkarma diyorsun bana. Da merak etme, ben bir anlam çıkarmamıştım zaten. Beni havaalanına bırakan adam bile...
Doktor, yine çok konuşuyorsun ha.
Evet konuşuyorum çünkü sen susuyorsun Ferhat. Susuyorsun. Ya ben seni hapishaneden kurtarmak için oradan oraya koşturdum durdum. Ebru beni neredeyse öldürecekti. Sen bana bir tek soru bile sormadın. İçeriden bir şekilde nasıl olduysa bir telefon buldun, aradın beni, iyi misin diye sordun, sağ ol. Ama sonra dışarı çıktın, arabaya binip basıp gidiyorsun. Yüzüme bakmıyorsun eve geldiğinde. Ne yapmak istiyorsun? Neden? Ben sana nedenini söyleyeyim. Ben bundan bir anlam çıkarmayayım. Bir şeyler başlıyormuş gibi düşünmeyeyim. Bundan korkuyorsun. Korkma. Korkma, ben bunları düşünmüyorum. Korktuğun şey gerçek olmayacak. Ve hala taş gibi susuyorsun.
Evet susuyorum, duydun mu beni? Evet susuyorum. Çünkü Yiğit seni kurtarmak için katil oldu ha. Duydun mu beni? Şimdi içeride o adam, savcı adam içeride. Şimdi Sunay'a gidiyoruz, en ufak kelime bile etmeyeceksin ona. Sadece yanında ol ve orada kal.
Al canım.
Ay, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Ne iyi ettin de geldin Aslı. Ferhat nasıl?
İyi. Yiğit'ten haber var mı Suna?
Ha, yok. Hala aramadı, bekliyorum. Aslı be.
Canım.
Biz ne kadar zor bir aileye gelin olmuşuz böyle.
Çok. Çok hem de. Çok.
Ama biliyor musun Aslı? Gerçekten çok yakışıyorsunuz.
Bu ne Cüneyt?
Neymiş o? Ne zır oluyorsun sen yine akşam akşam?
Masaj salonu. Heh. Özel seanslar. Ne bu diye soruyorum sana. Ha? Ne bu?
Sen benim ceplerimi mi karıştırıyorsun? Ne hakla? Ne hakla?
Bu ne diye soruyorum sana. Ne bu?
Sen kendini ne zannediyorsun? Ha? Sen kendini ne zannediyorsun?
Allah'ın cezası.
Ben sana hesap mı vereceğim? Ha? Gelen hesap soruyor, giden vuruyor. Allah Allah! Yok öyle ya ama. Bana bak ay yaş kadın. Çok mutlu, huzurlu bir evliliğimiz varmış da bunu ben bozuyormuşum gibi davranma. Senin o salak oyunlarında yokum ben artık. Ferhat'ın gözüne bakıp eriyen kadınla ben ne yapayım? Ha? Yalan mı? Bak madem Özge için katlanıyoruz. O zaman Özge yanımızda yokken rol yapmak da yok, anladın mı beni? Bak bir daha benim cebimi karıştırırsan seni gebertirim.